Haber Ekspres gazetesinin hemen hemen kurulduğu günden bu tarafa köşe yazarı da olan sevgili emekli öğretmenimiz Hasan Topuz hemen hemen her kitabında bir şekilde Haber Ekspres'te de yolları kesişiyor. Bu noktada Tarla Kuşu'yla başlayan yolculuğunda bizim gazete dizgi tasarımında da çok mücadele etti. En son Mayalanmış Sevdalar adlı kitabında birkaç şiir var ama kendisinin de çok istediği, benim de seslendirmemi istediği bir şiiri var. Yaz evlat yaz diye. Şimdi onu sizlere sunacağım. İnşallah beğenirsiniz. Emir büyük yerden gelenler gider. Bugün varız, yarın yokuz, faniyiz. Tüm canlılar doğar, yaşar, göçer. Hak yazmış evladım. Yaz, altını çiz. Devletler de ölür, çökerler bir gün. Nerede Sümer, Hitit, Hun? Söyleyin. Altın Ordu'nun yerini gösterin. Var mı artık Bizans? Yaz. Altını çiz. Esamesi okunur mu Hunların? Adı kaldı koskoca Osmanlı'nın. Otağın Türkiye Cumhuriyet'in. Onu çok sev evlat, yaz. Altını çiz.
Yazarlık bende çok eskilere dayanıyor. Öğretmen okulu sıralardayken kompozisyon yaplarda öğretmenlerim bana iyi yazdığımı söylerlerdi. Daha sonraları çok kitap okuyordum. Çocukluktan beri yolda bulduğum gazeteyi bile okuduğumu hala yaşlılar, benden yaşlı olanlar söylüyorlar. Okumaya karşı çok merakım var. Onun için çok eskiden beri de gazeteleri, kitapları takip ederim. Samsun'da ortaokulda okurken 2 günde bir kütüphaneden kitap değiştirdim, kitap okurdum. Onun için bu yazma alışkanlığı daha sonraları ben öğretmenlik yıllarımda hatıralar yazdım. Gittiğim illerde oradaki sosyal, kültürel olayları yazıya döktüm ve onlar hala ciltlerdir, kitaplar, 3-4 tane kitap defter vardır. Bu defterlere bana bugün çok yazmamı kaynak olarak gösteriyor. İlk kitabım Tarla Kuşu adlı şiir kitabımdı. Daha önce şiirlerim vardı fakat 90'larda, 95'lerde yazdım işte emekli olduğum sırada. Tarla Kuşu 2 baskı yaptı. Ben kültürel olayları yazdım. Tabii ki bana etki eden, siyasi, sosyal bakımından, insanlık bakımından etki eden insanları da ön planda tuttum. Muhsin Yazıcıoğlu'nun rahmetliği çok eskiden beri tanırdım. Yakınlığım vardı. Çok daha değişik bir insan olarak görülürdü. Şehadeti beni çok sarstı. Onun için de birçok defa şiirler, içinde var şiirler. Onun için yazmadım da ama 6 tane şiirim vardır. Onunla arka kapakta olduğu gibi. Onun da onunla ilgili, Muhsin Başkan'la ilgili şiirlerim vardır. Daha çok milli, vatani, milli düşünceye sahip bir insanım. Milli değerleri ön planda tutarım. Onlar benim olmazsa olmazımdır. Bunlar üzerine yazdım. Sonra yolsuzluk, hırsızlık, bunun gibi devleti kötüye kullanma benim en büyük düşmanımdır. Onları babam da olsa yazarım ve yazdım. Ben 45 doğumluyum, 1945 doğumluyum. Ortaokulu 1960 yılında, 61 yılında tam darbelerin olduğu zaman, 27 Mayıs darbesi olduğu zaman yaptım ve onu yaşadım. Bir söyleyeceğim var, yeni yazmak isteyenler çok okusunlar. Çok okusunlar. Her türlü okusunlar. Her bakımda, her yönden okusunlar. Bir tarafa bağlı olmasınlar. Kendilerinin fikirleri olabilir. Ama karşı tarafında ne olduğunu çok iyi bilmesi lazım ki yazar olabilsin. Başka türlü olmaz efendim. Bu benim son şiir kitabım. Şiirlerim çok seçilmiş şiirlerimdir. Sayın Belediye Başkanımız Hüseyin Dündar bizi çok sevindirdi kitap severleri, yazarlar için. Abdullah Paşa Meydanı'nda 19 Mayıs'tan 27 Mayıs'a kadar kitap fuarı yapılacak. Bütün okuyucularımı beklerim, dostlarımı, bilhassa öğrencilerimi. Benim son şiir kitabım özenerek, üzerinde yıllarca titiz çalışarak kitabı meydana getirdim. Herkesin bekliyorum. İmza günüm olacak, okuyucularımı bekliyorum.
Evet, Hasan Topuz Hocam bir de demiş ki, tırnak içinde, biz o yiğit sahabe ruhlu adamı çok sevdik. Allah ondan razı olsun. Muhsin Yazıcıoğlu için diyor. Yoktu üstüne demiş. Ha bu arada bu şiirin, Yoktu Üstüne adlı şiirin bütün dizeleri Muhsin Yazıcıoğlu'nun siyasi hayatta söylediği tüm kelimelerden toparlanarak yapılmış bir şiir. Yani kendisi bir tane kelime koymadan sadece Muhsin Yazıcıoğlu'nun rahmetlinin siyasi arenada söylediği, siyasi ve dışarıda söylediği bütün kelimelerden. Yoktu üstüne. Kar tanesi olabilseydim eğer, uçsaydım kuş gibi meske üstüne, damla damla eriyebilseydim eğer, erir yok olurdum Kabe üstünde. Düşman vatanıma göz dikiyorsa, söz konusu Türkse, yurtsa, vatansa, şahını keserim şer dünya olsa. Millet olamaz ki Türk'ün üstünde. Milyonlarla yürümem yanlış yolda, tek de kalsam koşarım hak yolunda. Dönemem geriye, dönemem geriye, ölüm de olsa şerle savaşmak farz benim üstümde.